Geldim geldim. Oğlum uzun zaman sonra L R'ye kaldım.
Efendim Berk ya bu Berk.
Allah kahretmesin.
C F G M F G.
Oğlum ne oluyor? Berk o nasıl bir C F G falan yazıyorlar.
Oğlum.
Komutçu C F G M F G diyor. Dırırın dırırın. Bir S atalım o zaman otuz. Hop zınk. <laughs>
Oğlum bu adam yani ya çok gerçekten çok iyi oynuyor. Gerçekten.
Peki oğlum bir adam video çekiyorum lan serverda hiç öyle ben de abonem varmış gibi konuşmuyor diye.
Sevgili insanlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere C S nokta altıda jailbreak'teyiz. Bugün evet isyan atıyor.
Neyse en azından birkaç abonemiz var kanki. O beni yapan strafe'ini salsın kanka. Ben strafe'çileri rahat vururum.
Oğlum ne diyor bu? <laughs> Ne diyor bu? Bu arada beyler kanala abone değilseniz abone olmayı...
Ya bu yine şey ya, fanboy var diye o mu acaba?
Oğlum ne diyor? Bu arada videoda beğenmeyi unutmayın.
Yine uçuyor aynı taktikler.
Oğlum deli ediyorum. <laughs> Ne?
O Spoiler sene gülerim var ya.
Oğlum server'a daha yeni girdim.
Sağlam strafe atıyor.
Birinci round oynanıyor. Ananı avradını direkt spoil falan dedi. Oğlum şş.
Kanka böyle döneceğim mi etrafında? Vallahi sıçtı bela bulur
<laughs> Oğlum bu videoda komutça deli mi etsem bana yapıp? Oğlum bu da öldü direkt. Yok artık. Şimdi şuradan banimizi yapalım.
Patron havaya vuracağım.
Oğlum ben bir...
He bu strafe'çi lan tamam.
Oğlum strafe'çi adam diyor. Hemen scoot'u aldım abi.
Vereceğim şimdi.
Direkt gidiyorum.
altmış iki yedi.
Abi şöyle direkt silah odasına girmem lazım.
İyi de tamam.
Hop. Girdim abi. Ver M dördü kardeşim.
<laughs> Amına koyayım.
Rırırın, rırırın, rırırın.
<laughs> Ulan ya.
Oğlum dursana yerinde eşek herif.
Güldü Ah bu oğlum.
Abi kafese girdim bak. Na Bak ne yapıyor?
Hocam o silahı bırak, gördüm onu. Silahı aldım kanka, bırakabilir vurdum vurdum iki vurdum.
Ha gördün aynen kardeşim. Aynen aynen gel. Gel gel gel.
Bırak kanka o silahı.
Selamünaleyküm. <laughs> Evet sessiz. Sesi çıkmıyor. Evet altın kural ilmek kafes dedi.
Alt ilmek ileri kafese geçin. Geç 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 geç.
Oğlum direkt M P beş açtım abi.
Eyvallah kanka, çok iyi komut dinliyoruz valla.
Evet evet hemen hemen bayağı iyi komut dinliyoruz ya. Hemen direkt kafese geçeyim. Abi bir videoda da böyle isyanlar atmıştım.
Kanka kafes diyorum, kafes nereye gidiyorsun amına?
Şimdi direkt kafese geçtim.
Kafes kafes kafes.
Oğlum komutçu ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun? Lan gel gel bana öl, gel gel. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Abi şimdi banimizi direkt yapıyoruz.
Geç lazere geç geç geç.
Oğlum lazere geç diyor. Yok artık. Oğlum bir de komutçu seri seri oyun oynatıyor. Şaka gibi lan. Lazer mazer. Oha. Şöyle banimizi yapalım abi. Uzun zaman sonra strafe'li isyan mı? Ne diyorsun ya? Oğlum takılma lan. Lan oğlum sörtte. Oğlum ne ara öyle? Evet abi komutçu isyan yemekten bıkmadı şaka gibi.
Şurada bir on saniye sonra geri kafese geçin. Geç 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 geç.
on saniye kafes diyor yine. Adam var ya direkt öldü gibi on saniye kafes böyle komutlar veriyor falan. Kardeşim şöyle biraz banimizi yapalım. Oo, oh my god.
Sevmesen de oğlum o strafe atan uğraştırıyor beni çok ya.
Şimdi direkt gelelim. Oğlum. <laughs> Ne diyor bak, sola girdi, kafese girdi. Oğlum silah odasına girdi. Ne yapıyor bu?
Adam
Kardeşim geliyorum geliyorum bekle.
adam gibi gelse ilk sen atsana diyeceğim de.
Bak bak oğlum illa kafana mı vurayım? Adam gibi gelsem direkt vuracağım kafana. Hop. Zın.
Giriyorsunuz ya bak böyle.
Görüşürüz. Ee? Abi Allah kahretmesin yine kapı açıldı. Bu ne oğlum, seri seri kapı açılıyor. Dediğim gibi komutçu isyan yiyor. Direkt beş saniyede kapı açılıyor.
Şu map'i aç kapayı ondan sonra alacağım koruma.
Oğlum hala koruma almıyor bir de. Oğlum dehşet isyan yiyor. Her el isyan yiyor, hala koruma almıyor. Lan ne yapıyorsun oğlum işte.
Mermi gitmiyor oğlum, bu ne ya?
Lan. Lan gitmiyor ananı avradını lan. Oha amına ke. Abi yeniden harita açıldı. Komutçu değişti. Komutçuyu bekliyoruz. Allah kahretmesin. Neredesin? Adam nerede?
Bir tane geç kafes.
Abi hele şükür kapı açıldı. Abi komutçunun olmazsa olmaz herhalde kafes oynatıyorlar. Lan bu ne oğlum bugün?
Lambo gelmedi, ne alaka?
Oğlum <laughs> oğlum bugün full kafes oynuyorlar. Hop hop lan öl. Oha adamın kaç milyon canı var. Evet şimdi direkt seri seri oğlum. Bu ne oğlum? Komutçu unanma alıyor herhalde. Oğlum şak.
Bak gibi bir tane tavuk var. Strafe atıyor ya.
Oğlum hop lan. Ya şaka gibi oğlum, komutçu var ya unanma alıp duruyor lan. Her el unanma alıyor. Oğlum baksana mermisi bitmiyor. Allah kahretmesin. Oğlum adam V I P sanki başbakan, her el unanma alıyor. Allah kahretmesin.
Arkadaş bir tık sinirli.
Oğlum bir de sesi de çıkmıyor komutçunun. Ya şaka gibi. Evet banimizi yapalım abi hücrede. Ya komutçuda bir unanma var abi. Tara tara bitmiyor adam. Neyse oğlum bu ne lan? Bir banı yapıyorum. Ananı avradına. Dırırın dırırın. Abi gezelim. Onda unanma varsa bizde de bunny var. Biraz bunny yapalım. Hop gel gel deli edeyim gel gel. Şöyle biraz M P beşe doğru dümenden. Dümenden kulvarda bunny yapalım. Selamünaleyküm.
O neyle vurdu lan bana?
Evet. Komutçu mikrofona basmıyor abi. Ara ara kendine hop görüşürüz. <laughs> Evet. Evet abi kapı açılmasını bekliyoruz.
Bir tane
Komutçu ara ara mikrofon basmaya devam ediyor. Kendini hatırlatıyor abi hayatta mıyım diye. Oğlum lan bu nasıl oğlum, her gömüldüğünde osuruk sesi geliyor. Bu nasıl bir ses ama? Şimdi banimizi yapalım.
bilmeyenler bir kill çekin bakayım.
Evet komutçu abi arada mikrofon basıyor bak, arada dümenden yani komutçu olduğunu hatırlıyor filan. Abi sanki isyancı oğlum ne yapıyor, sörftün mü? Hop görüşürüz. Evet yine banimizi yapıyoruz. Oğlum ne oluyor? Allah kahretmesin. Evet Bakugan taktiğini hatırlayanlar var mı? Oha girdim sırasına. Lan gözümün önünde öldü mü lan o? Ne oldu sört? Lan koruma nerede? Aa sörtte. <coughs> Neyse oğlum o lan bunlar ne oluyor? Önümden geçiyor hepsi. Oğlum nerede ölüyorlar? Lan şaka gibi şaka gibi. Oğlum adam yeniden doğdu. Koruma. Görüşürüz. Oğlum nasıl bir oyun oynanıyor? Komutçu nerede? Komutçu nerede adam vuruyor? Allah kahretmesin. Bu hopa girdi.
Var ya şişte.
Lan bu hopta ne bekliyorsun? Gel gel buraya. Hop. <laughs> Vurmaya çalışıyor. Dırırın, dırırın, zınk. Oy. Ne diyorsun ya? Abi yeni bir server'a girmek zorunda kaldım. Ne oluyor? Bir anda server değiştirdim.
yirmi saniye.
Abi serverda çöktüm möktüm ben düştüm falan.
Herkes lazer abi. Lazerde geliyor.
Şimdi şöyle bir M P beş aldık. Dümenden. Dümenden M P beş aldık. Lazere gidiyorum.
Lazer lazer lazer.
Lazeri yapmış misali.
Lazer lazer. Bak burası lazer belli.
Ama lazeri yapmadım tabii ki. Şöyle M P beşim var bir adet.
Evet sonra A W P geldi.
Kafasına vuracağım komutçunun. Şimdi bekliyoruz abi komutçu.
Evet sonra vuruyor. Evet beyler isyan bastı.
Evet şöyle bir kapıyı aç abi.
Neyi?
Dırırın dırırın. Oğlum bunlar sörfte mi? Nerede? Oğlum sörfte adam öldü lan, ne oluyor? Koru... Aha revlendi.
Ne var orada?
Oo sıçtık. Lan bu oha gözümün önüne girdi. Hop görüşürüz.
Oğlum.
Evet koruma sen de çek, gel gel.
Orada şeyde. Şeyin girişi.
Gel abi. Gel abi hop görüşürüz.
Yapma yanarız. Ulan belki de doğru zaman.
Yani böyle this this this.
on beş saniye. K Z'de
Evet, on beş saniye K Z verdi. Hop, yine çıkalım abi. M P beş aldık. Bak bu videoda yine M P beşi dümenden strafe'li isyanlar atacağım.
Şöyle bir buradan.
Şöyle bir K Z'yi yapmış gibi yapalım.
Tamam.
Oğlum komutçu bekle beni. Bekle bekle gel. Abi.
Bu da gitti. Beyler mükemmeliz.
Evet. Oğlum adamları vurma. Eşek herif gel buraya gel. Dur bir dakika, yapmış gibi yapalım.
Bir, bir kişi mi kazandı abi? Evet, bir kişi kazandı.
Evet evet ben yaptım, sakin.
Yine yirmi dört tane kaçağımız var.
Evet evet yirmi dört tane kaçan var. Hop. <laughs> Oğlum arkana dönme, ne yapıyorsun?
Oğlum bu adam bu fetişi var herhalde ama.
Bu adamın fetişi var herhalde diyor. Şöyle bir banimizi yapalım. Koruma geliyorum. Oha gelmiş bile lan.
İkidir adam oyunu kazanıyor tamam.
Oğlum lan ne yapıyorsun koruma, gel gel. Bana ile seni bir deli edeyim. Evet şöyle bir kaçalım. Dırırın dırırın. Magellan'ın torunu gibi.
Uf.
Abi atlılara kaçar gibi korumaya kaçıyorum.
Beyler diğer
Şimdi koruma sen bana yapıyorsun, gel buraya. Şimdi bir dur bakayım. Hop zınk. Görüşürüz. Abi hard komut aldı.
Mesela bunlar
Allah kahretmesin. Hard komutta ne banisi ne şeyi, zıplayamıyorsun bile bu serverda.
Maviler maviden geçtim zaten. Ama beyler kapı sesi arka tele geçmem diyor. Arka tele geçmedi ki arka tele on üç.
Şimdi direkt yürüyerek. Oğlum görmedin beni.
Bak altın kuralı devreye girmek.
Lan nasıl? Oğlum oha, önümde adam öldü, ben yaşıyorum.
Altın kuralı girmek. Altın kuralı girmek. Alt, arka tel bak.
Dırırın dırırın. Gidelim abi.
Yürüyerek gel arka telde görmediğim ölecek.
Şöyle bir skutu alırsam var ya, bunlara harbi değişen isyan atarım.
Ben sadece arka telde görmediğim ölecek.
Dur bakayım. Oğlum hala görmediler galiba. Dur, onlarda da büyük ihtimalle yürüyemiyor da.
Arka tel oğlum, arka
Dırırın. Ver abi skutu, ver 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 ver.
arka tel, arka tel dostum. Altın kuralı girmek.
Bunlara deli değişen isyan geliyor. Oğlum komutçu lan.
Altın kuralı girmek. Tamam.
altmış. Lan bomba atıyor.
İn sen de
Oğlum ne yapıyor?
İn sen de.
<laughs> Oğlum zınk.
İn in in. Tamam, altın kural bozdu.
Oğlum ölmüyor.
Altın kural bozdu.
İki duvardan geçmiyor. Ana ana avradını.
Evet şimdi herkes gelsin.
Sıçtık.
Sarı renge geçsin.
Evet çok iyi.
Fazla sarı renk. Korum. Herkes sınıfa bak.
Abi sınıf diyor. Ne sınıfı kardeşim? Sınıfa gitmiyorum. Gel gel buraya gel. Yine skutumu aldım abi. Skutla isyan edeceğim bunlara ya. Hop zınk.
Abi.
Abi. <laughs> Abi diyor. Evet banimizi yapalım oğlum. Ya skutla harbi vuruyorum yani.
Hesabın nerede? Adam, adam gibi geçin be oğlum.
Abi kapıyı açtı yine.
Herkes, herkes
Adam gibi geçin diyor kardeşim. Aynen kardeşim. Aras kargı diyorum.
adamsınız be ya. Aha.
Hemen geçtik, hemen hemen. Şöyle bir silah ver.
Bu gitti.
Oğlum üç, iki, bir.
Ne oldu orada? Tamam. Beyler herkes sınıfta değil mi?
Mahkumlar gömüldü.
Abi.
Gel buraya gel. Hop. Lan nasıl gitmez?
Yani. Kanka o şeyle atıyor.
Allah kahretmesin. Şöyle göster göster göster. Kafayı göster, kafayı göster.
Belki bana çarptı belki.
La, oğlum lan.
Beyler Sukut'la atıyor bak.
Oğlum gitmiyor, şaka gibi. Bir daha göster, bir daha göster. Selamın aleyküm.
Ananı.
Oy.
Oğlum bu Berk. Adam oynuyor ya. Baksana on altı koruma
<laughs> Bu Berk adam oynuyor ya diyor. Dırırın dırırın. Yine banimizi yapalım. Oğlum koruma ölmeden direkt vurmamız lazım. Dur dur. Şöyle direkt silahına girmemiz lazım.
Evet, korumanın beyler dokuz canı var. Haberin olsun.
Oğlum koruma gel buraya gel.
Öldürecek.
Üste bekleme gel. Oğlum oğlum. Abi ne yaptın ne ettim, sona kaldım.
Evet, derdin B on iki'm yok amına koyayım. Beyler evet. Domboz infaz bu Deagle sesiyle başlar. K Z ilk tren kazandı.
Oğlum ne diyor Deagle? Oğlum görüyoruz ne yapıyor bu? Evet A P aldı Deagle. Oğlum lan önceden başladım. Oğlum şaka gibi komutçu var ya.
Dünyanın en hileli şeyi amına.
Bakmıyor bile lan, sadece sıkıyor oynatıyor.
Tamam.
Dur bakayım.
Gel bakayım Berk.
Geldim geldim. Oğlum uzun zaman sonra L R'ye kaldım.
Efendim efendim.
Allah kahretmesin.
Berk ya bu Berk. C F F G M F G.
Oğlum ne oluyor? Berk o nasıl bir C F G falan yazıyorlar.
Oğlum.
Komutçu C F G M F G diyor. Dırırın dırırın. Bir S atalım o zaman otuz. Hop zınk. <laughs>
Oğlum bu adam yani ya çok gerçekten çok iyi oynuyor. Gerçekten C F G falan.
Oh my god.
Adam beş altı elden beri elek etti bizi.
Ne diyor bu? Ne diyorlar? Abi serverda C F G kral oğlum serverda. Abi serverdaki çoğu kişi C F G zannetti.
Oğlum bu da dark zaten be.
Oğlum harita değişti.
Dark'ın aynısı lan.
Ne oldu? Yeni haritaya geçtik falan.
Hiçbir farkı yok.
Evet beyler her neyse bu videoda bırakır olsun.
Ya Aylin.
Dümenden.
O nasıl nick lan?
Oğlum serverda ne oluyor? Aylin maylin diyor. Karı mı geldi? Ne oluyor kardeşim?
Neyse komut verecek yoksa ben başlıyorum o zaman.
Evet banimizi yapalım dümenden. Dümenden. Evet her neyse var. Bu videoda bırakır olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yani bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Sıfır. Tamam geç abi geç kardeşim.
Sizleri seviyorum.
Diyoruz ucudekiler.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Geç ucudekiler geç.
Görüşürüz. Baba rap yapar.